<laughs>
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda üç tane naked motorumuz var. Zaten iki tanesi bizim, bir tanesi de yakın arkadaşımız Murat'ın. Tek tek bunlardan konuşacağız. Kullanıcı yorumlarını yapacağız bu motorların. Teknik özelliklere çok girmemeye çalışacağız. Olabildiğince kullanıcı yorumunda bırakacağız konuyu. Başlayalım.
Ceyda'nın dediği gibi aslında bu videolarımız kullanıcı yorumlarına odaklı olacak. Teknik özelliklerine Google'dan aratırsınız. Hani öyle yok kırk beygirmiş, otuz beygirmiş, işte yedi bin devirde üç bin Newton metre, bunlara hiç uzatmıyoruz. Sadece kullanıcı yorumları, biz neler hissediyoruz kullanırken bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Evet Ceyda'cığım, senin ilk motorun iki yüz elli Duke'tü. Neden iki yüz elli Duke seçtin? K T M'yi seçme tercihin neydi? Buradan başlayalım o zaman.
K T M'yi tek seçme sebebim aslında iki yüz ellilik bir motor istiyordum. Süper sportlardan çok hoşlanmıyordum. Naked bir motor istiyordum. Ee, seçeneğim M T yirmi beş vardı. Çok düşük bir ihtimalle belki R yirmi beşe de aklım kayıyordu ama Naked istediğim için onu elemiştim.
R yirmi beş.
Ve K T M vardı aklımda. K T M'yi tek seçme sebebim rengi ve <laughs> fiziksel görünüşüydü. Bu sebeple K T M'yi tercih ettim. Şu an, şu anki aklım olsa ekonomik sebepler dolayısıyla muhtemelen M T yirmi beş tercih ederdim.
Evet.
Ama pişman mıyım? Pişman değilim. K T M'de yaşadığım en büyük problem sele yüksekliğiydi benim. K T M'yi daha önce düşürdüm. İşte park ederken, park halinden tekrar yola devam etmeye çalışırken oldu bunların hepsi. Bunda en büyük sebebi ayaklarım gerçekten yere değmemesiydi.
<laughs>
Sonrasında e, K T M'ye eşim geçti. Ben N K iki yüz elliye geçtim. Aralarındaki en büyük ve en güzel fark sele <laughs> yüksekliği, tekrar söylüyorum. Siyah bir motor güzel, yani tasarım olarak olsun aşağı yukarı aynı performansa sahip olduklarını düşünüyorum. Sadece fiyat olarak neredeyse yarı yarıya bir motor. Bu sebeple de tercih edilebilir. Çok iyi bir tercih. Daha <laughs>
Daha fiyat performans ürünü.
Evet, fiyat performans olarak N K iki yüz elli tercih edilebilir.
<laughs>
Çünkü şöyle eşimle aynı yolda giderken, yan yana giderken deniyoruz. Hangimizin hızlı gidebileceğini denediğimiz oluyor. Muhtemelen biraz kilomuzdan da alakalı olarak e, belki performans olarak daha yüksek olabilir ama kilo, aradaki kilo farkından dolayı ben çok rahat öne geçebiliyorum bazı yollarda.
Genel. E buraya hemen, hemen bir makasla gireceğim buraya.
Onun dışında
Aramızdaki beş on kilonun çok etkisi olacağını düşünmüyorum. Birbirine gerçekten performans olarak yakın motorlar.
evet, bu şekilde. E, M T yirmi beşte sadece denedik. Hani herhangi bir M T yirmi beş kullanıcısı olmadık bu zamana kadar. Ama E, beraber çok yola gittik, beraber gezmeye gittik, yol yaptık, viraj yaptık. M T yirmi beş performans olarak gerçekten fark atıyor arkadaşlar.
Evet, atıyor.
Sen e, karar verseydin bir motor almaya, başlangıç motoru olarak neyi tercih ederdin?
Şimdi eğer maddi olarak bir sıkıntım yoksa, çünkü burası artık gerçekten çok büyük bir makas açıldı. yüz yirmi bin sıfırı, yetmiş beş bin, yüz on bin. Maddi olarak bir sıkıntım olmasaydı ki ben de motoru genelde bir tık daha uzun mesafe çevre yollarını kullanıyorum işe git gel için. Kesinlikle M T yirmi beş tercih ederdim. Çünkü artık yüz yirmi yüz otuzlardan sonra verdiği tepki ikisinde de azalıyor. Böyle ani tepkilerde, ani hızlanma gerektiren yerlerde sıkıntı yaşıyorum uzun yolda. M T tabii yüz yetmiş yüz seksenlere çok daha rahat, çok daha atik çıkabildiği için benim işimi görecek bir motor. O yüzden ben bugün maddi bir sıkıntım olmasaydı kesinlikle M T yirmi beşi tercih ederdim iki yüz elli Naked sınıfında. Onun dışında maddi sıkıntı değil de yeni bir motora başlayacak olacak olsam kesinlikle yüz yirmi beşte başlamanızı tavsiye etmiyorum. En azından böyle iyi kötü bir scooter sürdüyseniz, birkaç kere motorun üstüne inip çıktıysanız iki yüz ellilikle başlamanız daha avantajlı. Çünkü yüz yirmi beş gitmiyor. Yani yanınızda özellikle bir de böyle iki yüz ellilik bir motor olan bir arkadaşınız varsa mobilet gibi gelmeye başlayacak. Mümkünse başlayabiliyorsanız iki yüz elli C C ile başlamanız çok uygun aslında. Onun için başlangıç motoru olarak da iki yüz elli N K. Hani çoğu insan şu an için hala bir tık daha uzak, işte Çin malı sıkıntıları var, kronikleri var. Ama çoğu çözülmüş. iki bin yirmi iki model bizimki de Aralık çıkışlı, pardon Ocak çıkışlı, yani geldiği gibi iki bin yirmi iki model bir motor. Şu an için kronik bir sıkıntısıyla karşılaşmadık. beş bin kilometreye yaklaştı. Onun dışında kalite olarak elbette ki farkları var. Yani aradaki kalite, malzeme kalitesi farkı var. İşte bunun gerek grenajları olsun, işte kütükteki tuşları olsun, bunlar gerçekten fark yaratan şeyler. Ama hani eğer motora yeni başladıysanız, sürmek istiyorsanız, bir tık haşin olsun istiyorsanız iki yüz elli N K bence gerçekten aradığınız motor. yetmiş beş bin lira, parçası ucuz, bence bulunabiliyor. Eğer doğru bağlantılarınız, doğru <laughs> servislerdeyseniz bulunuyor yani. Parça bulunmasıyla da ilgili bir sıkıntısı yok. O yüzden bir başlangıç motorum olsaydı iki yüz elli N K'yı tercih ederdim. Ama iyi bir motor alacaksam M T yirmi beş hepimizin göz bebeği. <laughs>
Şimdi ben iki yüz ellilik bir motor istiyorum.
Evet. Tamam.
Ama az yaksın istiyorum.
Gene tamam.
Performansı da orta düzeyde bir şeyler olsun istiyorum. Veya işte ne bileyim iki yüz ellilik bir motor ve az yaksın istiyorum.
Aha.
Sürekli bineceğim.
Sürekli bineceksin.
Bana çok maliyet çıkarmasın yakıtı. Hangisini seçeriz?
Üçünün arasından yakıt tüketimi konusunda ben K T M'yi tek geçerim bu arada. K T M gerçekten yakıt tüketimi konusunda hepsinden daha önde. Ee, ben hani motora bindiğinde böyle çok kısıtlanmayı çok sevmiyorum. Hani hangisine binersen bineyim. Gene Murat'tan da motoru aldığımızda böyle daha tapa gaz, yüksek hızlara yakın kullanmayı seviyorum. Ama alt devirlerde böyle biraz daha sakin kullanacaksam K T M'yi ben iki buçuk üç litre arasında çok rahat düşürürüm.
Çünkü birkaç kere denedim, çok az tüketiyor. O anlık tüketimi de görüyorum, ortalamasına da baktım. Dediğim gibi çok devirli kullanırsanız iki buçuk üç litre arasına kadar K T M'yi düşürebilirsiniz. N K, N K'nınkini tam net göremiyoruz. Hani aldığımız benzinle işte kaç kilometre gitmişiz gibi ortalama bir şeyler çıkartabiliyoruz. En fazla anlık, yani ekranımızda göstergemiz yok. O yönden bir eksisi var aynı zamanda. Ama bu da K T M'nin bir tık üstü. İkisinin arası gibi. Hatta burada da spoiler <laughs> vermiş olduk. Bir tık daha fazla, hani ona üç litre gibi yaktırıyorsam üç buçuk dört litre arası da, dört litre çok, üç buçuk litre arası da N K'ya yaktırabiliriz. Burada hem çift silindirin hem de performansın verdiği etkiyle M T bir tık daha yakıyor. Ama tabii aslan besliyorsan yemine bakmayacaksın. O yüzden hani eğer ben az yaksın istiyorum diyorsanız, devirli de gideceğim, çok zorlamayacağım motoru diyorsanız K T M. K T M'yi ben dediğim gibi üst sınırlara yakın zorluyorum. Orada da en fazla dört dört buçuk litre arası, beş litre imkanı yok, yaktıramıyorum yani K T M'ye. Bu şekilde. Ama M T'ye buradan Murat'a da laf atalım. En fazla kaç gördün tapagaz giderken?
yüz seksen iki.
yüz seksen iki. Anlık yakıt tüketimin kaçtı? <laughs> altı buçuk yedi.
altı buçuk litre.
Yani bir tık daha fazla bu şekilde. Yani az yaksın istiyorsan benim tercihim K T M olur. Ben sana sorayım.
Sor.
Sen şimdi hani ekstra olarak hani kadın bir sürücüsün. Bunun avantajları, dezavantajları illaki var. Ama hani bir tık boyla ilgili senin sıkıntı yaşadığını ben bizzat biliyorum. Sen acaba hangisini seçerdin, niye seçerdin? Duruş açısından.
Şimdi e, ilk motor olarak K T M'yi seçmezdim öncelikle. Ben eğer daha öncesinde bir K T M'ye binip deneseydim. Çünkü bayiye K T M'yi almaya gittik. Yani gördüm ben bunu, daha önce hiç canlısını görmedim. Çok uzaktan gördüm böyle. Sadece fotoğraflardan rengi çok güzel diye ben tutturdum, bunu alacağız. Ondan sonra gittik bayiye. İşte işlemleri falan yapacağız ama benim böyle bir yüzüm düştü. Bunun yanından geçtim çünkü şöyle göstereyim. Böyle küçücük hissettim yanında kendimi. Sanki onu kullanamayacak gibi hissettim. Ehliyet kursunda da yaşımdan dolayı A iki alabilmiştim. A alamıyordum. Bu sebeple de iki yüz ellilik motorla çalışmadım ben ehliyet kursunda. E, öyle olunca da iki yüz ellilik motor ilk motorum da K T M olunca bana çok büyük gibi geldi yanına yaklaşınca. Çünkü sele yüksekliği arada üç buçuk santim falan oynuyor galiba N K ile, değil mi?
seksen üç santim, yetmiş sekiz santim, yetmiş dokuz buçuk santim diye biliyorum yani. İkisinin arasında bayağı bir fark var.
E, öyle olunca da tabii ben bunu süremem gibi hissettim. Tabii çaktırmadım. Neyse işlemleri yaptık. Evime getirdiler motoru. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Dedim herhalde süremeyeceğim. Neyse dedim bir deneyeyim, bindim falan ama şöyle göstereyim mi? Zaten sele boyundan dolayı dikiliyormuşsunuz gibi oluyor. Yani şu an ayaklıktayken böyle ayaklarım. <laughs> Biraz şöyle yapalım. Ayakları kaldıralım. Hani tam basabilmek için şöyle yana kaymam gerekiyor falan. <laughs> Bu sebeple bayağı problem yaşadım en başta. Tabii sonra süre süre alışıyorsunuz.
Ee, en başta bu kadar boy farkından problem yaşayacağımı bilseydim K T M'yi tercih etmez. Muhtemelen M T yirmi beşi tercih ederdim. Çünkü ikisi arasında birazcık kafam karışıktı. Sonra N K'ya geçince daha rahat kullanabiliyorum. Yani daha oturur gibi durabiliyorum pozisyonuyla da alakalı olarak. N K'yı o zaman bilmiyordum. Böyle bir motor olduğunu bilmiyordum. Muhtemelen araştırmadığım için bakmazdım ben buna. M T yirmi beşi tercih ederdim. <laughs> Boyumu da söyleyeyim.
Hazır.
Videoyu izleyen kız arkadaşlar olursa bir altmış üç boyum. Ona rağmen çok da yetmiyor açıkçası. <laughs>
Benim de bir yetmiş bir yetmiş bir falan oturma mevzusuna gelmişken ben de kendi, ufakça kendi fikrimi söyleyeyim. Şimdi sele yüksekliğinden dolayı K T M'nin şöyle bir oturuş pozisyonu var. Daha dik. Yani diğerlerine nazaran motoru da ayaklığını alırsa şu. Biraz daha geriye alırsanız şöyle daha net. Buradaki boşluk fazla, rüzgarı bir tık daha fazla alıyorsunuz. Daha naked bir oturuş bana kalırsa. Ama diğerlerine geçince şimdi demek istediğimi değil mi daha net anlayacaksınız. İzin verir misin aşkım? Şimdi selesi daha aşağıda. Gidon biraz daha yukarıda, depo yukarıda. Bunu aldığınızda artık bu sefer şu düzgün pozisyona geldiğinizde yüksek hızlarda mesafeniz azalıyor, aldığınız rüzgar azalıyor. Aslında kullanış açısından bu ikisi bir tık daha iyi sürüş keyfi açısından. Böyle bir tık daha racing'e yakın. Hele bu deposu da geniş olduğu için, gidon da geniş geldiği için tamamen yatmanıza imkan veriyor. Aradaki mesafeyi kaldırıyor. Öndeki cam, yani rüzgar yemeniz uzun yolda özellikle yatıyorsanız biraz M T'de daha da aza indirgeniyor. Buradan oturuş pozisyonu olarak K T M bir tık daha naked, daha dik ama diğerlerinin kullanımı daha konforlu bence. Lafı açılmışken. <laughs>
Göstergelerini konuşalım.
Konuşalım.
En güzel göstergesi benim motor. <laughs>
Kesinlikle yani bu paraya bu gösterge olur mu demeyin. Gerçekten koymuşlar. Sen şöyle gel açalım.
Arkadaşlar motorumun iki modu var. Modu, her modunda da şey de değişiyor. Gösterge de değişiyor. Aynı zamanda geceleri karanlığı falan algılayıp rengini de değiştiriyor.
Evet, şöyle diğer moda geçtim. Rain modu bu. Daha konfor. Bu da sport modu. Yani
Ben hep bunu da kullanıyorum. Bu gösterge daha güzel geliyor bana.
daha agresif bir göstergesi var. Performans farkı yok modlar arasında bana kalırsa. Ama bir tık daha haşin bir görüntüden dolayı daha sert sürme isteği veriyor size bana kalırsa.
Bence de.
Buradan nereye geçelim?
Ee, bence M T'ninkini de göster.
M T'ye geçelim. Bir tık daha böyle aşama aşama. Bildiğimiz klasik L C D ekran. Buradan işte yakıt tüketimidir vesaire de değiştirebileceğiniz yerleri var. Bu şekilde burada ortalama yakıt tüketimi, kilometre, toplam menzil vesaire. Buradan değiştirebilirsiniz. Buradan resetliyorsunuz ama ben şimdi resetlemeyeyim. Murat'ın baktığı şeyler vardır. Buradan dikkat ederseniz diğerlerine nazaran devir, çevirdiği devir yani on beş bin devir. Zaten on bin üstünde dediğimiz gibi akıyor. Böyle yırtıyor böyle rüzgarı. Ve son olarak K T M neden bunu yapıyorsun hala? yüz yirmi beşliklerine koydun. Fiyat performans açısından mı yapıyorsun bunu? Niye yapıyorsun? Ver yüz yirmi değil yüz yirmi beş lira olsun, beş lira fazla olsun ama şu ekranı artık değiştir.
Yani evet eskisi için güzel ama yani T F T ekranı yüz yirmi beş C C'ye bile koyup iki yüz elliye koymamak bizleri bir tık üzüyor. Fiyat farkı elbette olacak ama yani T F T ekran K T M iki yüz elliyi artık değiştir.
Şimdi sırayla bu motorları biraz sürelim diyoruz. Dışarıdan görünüşlerine bakalım, performanslarına bakalım, anlayabilirsek anlarız.
Evet. Bir rolling up, işte sıfır yüz, bir tek bir şeyler. Aşkım o zaman lafı çok uzatmadan böyle genel başlıklar halinde hem ufak ufak oralarda da bahsederiz. Hangisini niye seçeriz gibi böyle başlık başlık verelim.
Evet.
Başlayalım.
Performans açısından birinci.
Evet. M T yirmi beş.
Evet, neden M T yirmi beş?
Çift silindir, on bin devir üstü akıyor gidiyor. Hiçbir sıkıntısı yok. M T yirmi beş tartışmasız birinci.
Bence iki üç olarak da bunlar kafa kafaya eşit diye düşünüyorum.
Eğer illa bir sıralama yapacaksak bana N K daha yırtıcı geliyor kullanırken. iki üç ben hani bu sıralamayı veririm performansa.
İyi, tamam. Sıradaki başlık titreşim.
Titreşim, titrememe açısından bakıyoruz değil mi? <laughs> Şimdi ben şahsi fikrim K T M bütün devirlerde eşit. Yani hiç titreşim yok neredeyse. K T M'nin bu huyunu seviyorum en çok. Ama işte bir, en titreşimsiz K T M, iki, on bin devirin üstüne çıktığınızda M T. Alt devirlerde bir tık titreşimi var çünkü. Üst devirlerde ise akıyor gidiyor. N K bu konuda biraz daha geride kalıyor. En çok titreşim bunda. Sence?
Ben hep titreşim problemini çok iyi hissediyorum. Özellikle uzun yolda artık böyle motordan indikten sonra ellerim ve ayaklarım böyle uyuşmuş oluyor titreşimden. Ya da aynamı yüz kırk saatte yüz kırk kilometre hızın üstüne çıktığımda, aynama baktığımda sadece arkadan gelen arabanın farından arkamda araç olduğunu anlayabiliyorum. Bu titreşim problemi üst, evet.
Evet. Sıkıntı. Sıralaman aynı mı benimle?
Evet, bir iki. Ha, o, orayı çok emin olamadım. M T yirmi beşi çok üst devirde veya alt devirde fazla kullanmadım. Ona sen karar ver ama <laughs> kesinlikle bu fena.
<laughs> En titreşimli. <laughs> Evet.
Konfor.
Konfor diyorsak en konforsuzdan başlayacağım ben bu sefer. En konforsuz N K sele açısından. Yani oturuş olarak hani sürücü için gene götürüsü var. Biz Bursa'ya gittik, Afyon'a gittik, geldik. Hani çok kötü değil ama arkanızda bir artçı varsa, genellikle bir artçı kullanacaksanız N K'ya elveda deyin. Arka için, artçı için çok kötü. Bir yönden iyi özelliği olan bu hava difüzörleri var. Hava difüzörlerinden dolayı böyle hem agresif duruyor, sürüşe de katkı sağladığını düşünüyorum ama artçı için oralar daha geniş kalıyor. Yani en konforsuz N K. Konfor açısından K T M ile M T arasında çok bir fark görmüyorum ama M T daha konforlu. Daha konforlu sıralamasında konforlu, orta, en konforsuz şeklinde sıraladım.
Ben çok katılmıyorum. Açıkçası K T M'dense yüzde yüz ultra üst düzey konforlu bir sürüşü olduğunu düşünüyorum. Belki boyumla <laughs> alakalıdır ama bilmiyorum. Selelerin yumuşaklığına baktım hepsine. En yumuşak şu an bu sele. Yani bu motorda. İkinci olarak M T'de, üçüncü olarak K T M'de var. Artçılar açısından konuşacak olursak muhtemelen en rahat bunda olur diye tahmin ediyorum. Diğer ikisine binmesin. Bunu sadece sürücüler sürsün.
Ben çok kısaca sürüş performansı açısından değerlendirmemiştim az önce söylediklerim. Sürüş açısından değil. Bana hani sürüş açısından soracaksanız da viraj için özellikle bir ara bant girmek istiyorum. Virajda K T M beni alıyor götürüyor. Çok mutluyum virajlarda. N K da gene iyi. M T ile çok yatıp kalkamıyoruz şimdi, bunu düşürüp kaldırırsak ödeyemeyiz, <laughs> Murat'a iki motor da veririz diye. Ama o da Murat çok iyi yatıyor virajlarda. Ama ben hani çok rahat takip ediyorum Duke'le onu. O yüzden hani viraj performansı açısından ayrı bir başlıkta o benim göz bebeğim.
Dış görünüş.
He.
Dış görünüş.
Bunu önce sen söyle tabii.
Ben mi? <laughs> Yani tabii ki K T M'ydi benim için en güzel motor. Böyle renginden olsun, işte jantların turunculuğu, o iç iskeletinin turunculuğu falan çok hoşuma gidiyordu. Ama böyle siyahın asilliği de hep böyle bir soru işaretiydi bende. Yine de yani bu motorların üçü de şuradan geçse hepsini de böyle izlerim. Bakayım tipine iyice incelerim yani. Ama sanırım kendi motorum ya. bir, iki ve üç diyeceğim.
<laughs>
Çünkü gri biraz ama olur yani, sıkıntı yok.
Evet.
<laughs>
O dediğin gibi ben de şuradan üçü de geçse üçüne de döner bakarım yani. Hepsi birbirinden güzel. Ama ben böyle siyah, turuncu, gri uyumunu çok seviyorum. Bayılıyorum. Yani benim de görünüş açısından göz bebeğim gene K T M. Sonra M T, onun da jantları gene böyle daha turuncu, işte gri beyaz detayları var. Daha gösterişli. bir, iki, üç şeklinde. N K kötü değil ama üçü arasından en sona N K'yı koydum.
Renkli motorlar daha çok ilgi çekiyor.
Evet, kesinlikle.
Bence o sebeple biraz da. Sıradaki başka.
Aydınlatma.
Aydınlatma.
Buna ben kısaca başlayayım. Şimdi ikisinde L E D aydınlatmaları var. Maalesef K T M'de bu da ekranla birlikte bir eksiğimiz. Bence N K'nın L E D aydınlatması M T ile kafa kafaya gelebilir. Gece Murat'la birlikte böyle şimşek çaktıra çaktıra gittiğimiz zamanlarda çok net aydınlatıyor. Ama hani en iyi motor kendi motorundurdan yola çıkarak aydınlatma olarak bir, iki, üç şeklinde.
Katılıyorum.
<laughs> <laughs> Aydınlatma bu kadar Ceyda için.
Evet.
Aynalar.
Aynalara ben şöyle söyleyeyim. Şuradan böyle dıştan baktığımızda N K'nın aynalarını hiç beğenmiyorum. Böyle dışa doğru bir piramit çıkık garip duruyor. Yani sanki böyle takoz gibi birinin kafasına gelse kafasını delecek gibi duruyor. Diğerleri daha hoş duruyor. Kesinlikle buna katılıyorum. Onun dışında aynalar, K T M'yi ben söylemiştim, devirdim demiştim. Devirdiğimde aynasını kırmıştım ve sonrasında orijinal ayna taktırmamıştım. Çakma ayna taktırmıştım. Yani orijinal aynalar kesinlikle hepsi, bütün motorlarda ben harika olduğunu düşünüyorum. Çünkü o orijinal olmayan aynayla kısa süreliğine bir sürüş yapmak zorunda kaldım orijinalini taktırana kadar. Gerçekten o kadar kötü ki hiçbir şey görmüyorsunuz. Orijinal olduğu sürece bence tüm aynalar iyidir motorlarda.
Çünkü biz parça bulamadık. Sağ ayna buraya girmek zorundayım. Yani taktırdığımız ayna normal cam aynası kestirdik. Boşa taktık. Hani böyle yani öyle şey düşünmeyin. Yan sanayi bir parça. K T M'nin zaten yan sanayisi de yok.
Evet.
Yani öyle takıp bakmak gibi düşünmeyin. Onunla görememesi çok normal tabii <laughs> Ceyda'nın.
Evet, bak K T M'nin en büyük problemlerinden biri de bu. Mesela işte M T yirmi beşe bakıyoruz falan, R yirmi beşe bakıyoruz. Piyasada bunun yedek parçası çok rahat bulunuyor. Buna gidiyoruz, diyor ki bayide sadece orijinal var. Herhangi bir yan sanayisi veya işte yakını, benzeri, çakması yok. Sadece taktıracaksan orijinalini taktırırız diyor. Onun dışında K T M'ye uyumlu yedek parça yok.
Parça yok. K T M
Mecburen o parayı vereceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok K T M almak istiyorsanız.
yani bu bir firma politikası galiba. Hani güvenlik açısından da diğer parçalar için de öyle.
Tabii.
Hani yan parça, yan sanayi parça yok. Sadece orijinal parçalar uyumlu. Bir yönden sıkıntı. Yani herhangi bir yerine düşüp kalktıysanız cüzdanınıza elveda deyin.
Yüksek maliyetli oluyor.
<laughs> Ama onun dışında bir yönden de iyi.
Tüketimi.
Yakıt tüketimi. Yakıt tüketimi açısından düşünüyorsak bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Bu sefer o taraftan ters bir sıralama.
Aynen. Bunu zaten detaylı konuştuk, çok net. <laughs> bir, iki, üç bence de.
Ama aslan besliyorsanız avratla atın yediği aranmaz. Hani böyle şeyler. Yani M T besliyorsanız bunu düşünmeyin. Bas o hisse aldıktan sonra üç lira yakmış, beş lira yakmış. Bunlar boş kardeşim. Ama gene de sıralama istiyorsak bu şekilde.
Fiyat performans.
Fiyat performans.
Fiyat performans, hani sıralama değil de tek ürün söylüyorsak fiyat performans kesinlikle N K. Tek.
Çünkü neredeyse yarı fiyatı birbirinin.
Yani
Hatta güncel fiyatlarını çok net bilmiyorum ama
ben daha yeni baktım. Hani az önce de söyledik de yüz yirmi bin.
M T yirmi beş zaten kara borsada.
yüz yirmi bin. O da sıfırını bulabilirseniz Ceyda dedi bir kara borsa. Şu an böyle bir motor almaya kalktığınızda minimum yüz otuz lira gözden çıkarmanız lazım. bir iki yıllık on ile yirmi bin kilometre arası. Sıfır istiyorsanız da ya tanıdık bir servisiniz olacak ya da bir sekiz dokuz ay beklemeyi göze alacaksınız.
Evet.
Sıralama olaraksa bir, iki, üç şeklinde olur hani.
Aynen.
Ama en fiyat performansı bu.
Bence de. Başka başlığımız yok değil mi? Tamam.
Kısaca böyle özetledik.
Evet.
Güzel fikirler için teşekkür ederim canım karım. Görüşürüz.
Görüşürüz.